Değerli arkadaşlarım merhabalar. Ben Cemal Hoca. YouTube kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. A işletmesine ait bilgiler aşağıdaki gibidir. Direkt ilk madde ve malzeme giderleri yetmiş beş bin lira. Direkt işçilik giderleri kırk bin lira. Bunun yirmi beş bin lirası değişken, on beş bin lirası sabit gider niteliğinde. Genel üretim giderlerinin toplamı otuz bin lira. Ancak değişken genel üretim gideri yirmi bin lira, sabit genel üretim gideri on bin lira. Değişken maliyet yöntemine göre döneme ait üretim maliyeti kaç T L'dir? Değişken maliyet yönteminde üretim maliyeti şöyle bulunur. Değişken maliyet yöntemi eşittir. Üretim maliyetini oluşturan unsurların arkadaşlar değişken kısımları dikkate alınır sadece. Dolayısıyla direkt ilk madde malzeme giderleri her halükarda değişken olduğu için bunun tamamı dikkate alınır. Direkt işçilik giderleri, bu da çoğu kez arkadaşlar normalde tamamı değişkendir. Ancak bazı istisnai durumlarda direkt işçilik giderlerinin değişken ve sabit kısımlara ayrıldığı görülür. Bu durumda direkt işçilik giderlerinin tamamı değil, sadece değişken kısmı dikkate alınır. Bu noktaya çok dikkat edin. Bu çok ince bir soru. Değişken direkt işçilik giderleri artı genel üretim giderlerinde zaten sadece değişken kısmı dikkate alınıyordu. Burada en önemli nokta arkadaşlar direkt işçilik giderleridir. Zaten direkt ilk madde malzeme giderlerinin alındığını biliyorsunuz. Değişken genel üretim giderleri zaten alınıyor. Ancak direkt işçilik giderleri bu soruda olduğu gibi değişken ve sabit diye iki kısma ayrılmışsa sadece değişken kısmını alacağız. Sabit kısmını dikkate almayacağız. Buna göre direkt ilk madde malzeme giderlerim yetmiş beş bin lira artı değişken direkt işçilik giderim yirmi beş bin lira artı değişken genel üretim giderim o da yirmi bin lira. yetmiş beş bin artı yirmi beş bin daha yüz bin, yirmi bin daha yüz yirmi bin lira yapar. Değişken maliyet yöntemine göre toplam üretim maliyetim yüz yirmi bin lira. Dolayısıyla doğru cevabım C seçeneğidir.